Ne yapıyorsun lan? Ne diyorlar? Ne o? Gel. Gel gel. Koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Abilerin götürüyorlar, koş. Sen de gel, sen de gel. Gel lan gel, ne yapacaksın oradan havumu gel. Gel gel. Gel. <laughs> Gel gel sen de gel. Hay kurban olurum seni yaradana, dur. Bekle geliyorum. Gel. Biri gelemedi diyeceğim, geldi. Gel. Koş. Koş. Hı. Hı, tamam. Gel. Gel kızım gel. Gel. Sen kimsin? Bismillah. Gel. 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 Dur, otlu yere dökerim ha. Bak. Hı. Gel. Gel sen de gel. Gel kızım gel. Gel. Heh. İn. Gel. O yaklaşmaz. Gel. Gel. Hı. <laughs> En güzel şekilde bunu bulduk. Böyle kap koyuyor. Bugün cumartesi.
Hı. Kavga yok, kavga yok, kavga yok. Hah. Hah. Şunlara dokunsak da bir sevsek olur ya. <laughs> Şşt, şşt, lan gecenin susun lan. Ne oldu? Sevmedin mi? Hı? Ama en güzel mama. Senin sevdiğin mamadan. Karnın mı tok? He? Hı, gel. Öbürleri mi dımıştırdı seni? Ha? Yo. Bak hepsi bekliyor bak. Hepsi benim gitmemi bekliyor bak. Bir, iki, <laughs> üç. Rahat bırakayım da gitsinler. Ha, ye kızım hadi. Hadi bakayım. Ağalar geceniz iyi olsun. Tamam. Hadi bakayım. Bunlar niye buraya gelmiş lan? Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Ha? Ha? Ne oldu? He? Çekilin bakayım. Tamam gitmiyorum da şurada bir yer bakalım. Ha? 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 Hadi gel yerimize gidelim hadi. Oradaki kardeşlerimiz de yesin gel. Bu annenin yavrusu bak hala işte kocaman oldu. Hala anne işte.
Şu. 3 yavru kardeşi vardı bunun. 3 yavrusu vardı. İkisini aldılar. Çok üzüldüğüm annelerden bir tanesi. Ekmeği alır yemez de asla hemen koşar yavrularına bulur verirdi. 2 gün 3 gün ağzında ekmeği götürdü. Aradı ya. Aradı. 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 Ya bunlar ağzı var dili yok. Bunlar da nasıl bizler gibi nefes alıp veriyorlar. Bunların da duyguları var. İşte insanoğlu bunu bilmiyor maalesef. Arkadaşlar diğer tarafa gidelim de hem orada mama dökeceğimiz yer müsait hem de diğerlerde yesin. Şimdi ben şeyden işte niye koşuyor peşinizden diyenler olabilir. Anladınız mı? Parça parça olmasın. Orada hem döktüğümüz yer belli hem de orada yesinler, karınlarını doyursunlar işte bak. Hadi bakalım. Onlar için gece demiyorum, gündüz demiyorum. Bak. Hı. Şimdi ne kadar isterseniz yiyin, tamam? Hı. Tamam. Ha! Geliyorum. Kesin bir şey vardır. Bu da bizim arkadaş burada görevli. Sağ olsun, hasta yaralı olduğunda söyler. Hı. Dur. Dur kızım dur. Bunda bir şey yok. Şşt. Kavga yok. Bismillah. Dur kızım dur. Dur. Gel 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 gel. Hı. Dur aşağı. Hani burası otlu olduğu için anladınız mı?
Hı. Gel. Gel. Bu neymiş? Şöyle ot. Al. Hadi sen de bunu da ye. Vallahi enişte de geliyor. Enişte öbür taraf kadrodan çıkarmış. Enişte bizim kadroya geliyor. İşte. <laughs> Ekmekçi bunlar. Afiyet bal şeker olsun. Allah'ım sizlerden razı olsun. Enişte de geldi vallahi.